Hmm. Biraz da uyusam keşke. Bugün temizlik günümüz. Hadi ya. Tamam bari kalkayım. Aşkım hadi kalk. Bak bugün neyimiz? Temizlik günümüz. Aşkım ne temizliği ya. Uyuyorum bak, horluyorum bile. Bak ağzın ama açık konuşuyorsun. Horluyorum. Hadi hadi. Tamam sen elini yıka. Tamam tamam. Yıkayayım bari. Yıkadım. Aşkım kalktı mı? Yayını mı? Aşkım. Ya biraz daha uyuyayım lütfen. Uf, sinirleniyorum bak sana. Ya tamam ya. Üzülüyorum bak ama bak. Hmm, tamam. Üstünü giy, giyeceksen giy. Ne giyebilirim? Allah Allah. Sen kahvaltı hazırlayacaksın bugün. Çünkü benim bebeğe bakacağım. Sen kahvaltı hazırlayacaksın. Ama hayır. Uf. Tamam tamam. Aha. Hadi hadi yürü hadi. Tamam. Yürü hadi. Daha elimi yıkamadım. Üstümü değiştirdim. Yürü o zaman yürü. Allah Allah. Ben de tuniğimi giyeceğim az sonra. Sen giyinme, bıktım senden çünkü her zaman giyinme. İşler yapıyorsun, geç kalkıyorsun. Allah Allah, bunu giyeceğim. Ben de bunu giyeyim bari. Bebeğime bakacağım. Bak. Bebeğime bir tane bir oyuncak alayım. Biz gideceğiz A V M'ye kızlarımla oğlumla. Siz sen burada kalacaksın. Parayı kim verecek? Tabii ki sen parayı vereceksin. Nasıl yani? Tamam o zaman ben de geliyorum, parayı vermem o zaman. Tamam ya Allah Allah. Al bakalım. Oğlum, oğlum, oğlum. Aşkım. Bebeğim, aşkım. Çantalarını buradan. Sütleri dolu bebeğim. Sana bir şeyler götürmem lazım. Hangisini takalım, hangisini? Pembe takalım değil mi? Pembe olsun. Çünkü A V M'ye gidiyoruz. Yedek kıyafet götürmeyeyim çünkü senin zaten üstün batmaz. Hadi gidelim. Bunu da sen bari tut. Çocukları uyandırayım bari ben. Sen de gel.
Hadi kaldıralım. Tamam. Çocuklar hadi. Tamam. A V M'ye gidiyoruz. Nereden bildin oğlum? Çünkü ben biliyorum. Üf, tamam tamam hadi kalk kalk kalk. Ne giyeceğim? İstediğini giy. Ben nereden bileyim be Allah Allah. Tuni'mi giyeyim. Tuni'mi, tuni'mi. Her zaman da tuni'li mi giyeceksin oğlum? Bir kere de şey giy, bunu giy. Tamam. Zaten yakışıyor bana ya. La la. Tamam hadi. Bari ben kardeşini uyandırayım. Hadi kızım. Tamam baba. A V M'ye gidiyoruz. Her her şeyi söylemeyin ya. Tamam tamam. Baba ben bugün ne giyeceğim biliyor musun? Ne giyeceksin? Kalp uyusu giyeceğim. Tamam. Yok ya. Baba külot çorabımı giydirir misin? Tamam. Ee, bu da var bak. Yok bunu giyeyim. Bunu evet. Tamam al bakalım. Çok kolay zaten. Gel kucağıma. Hocamı süreceğim. Oo, tamam. Hadi gidelim. <laughs> Hadi gidelim çıkalım biz. Çıkıyoruz. İşte geldik. Baba evet çok yakın burası. Geldik. Evet. Baba aşağı indir aşağı. Baba ilk önce şeker yeme. Of kızım tamam. Gelin hadi. Baba bu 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 bu. Tamam alacağım işte. Merhaba merhaba. Biz alacaktık ya. Dondurma şekerli şekerleme alacaktık. Hangisinden istiyorsunuz? Ben seçeceğim. Ee, bir tane buradan. Tamam bunu alacağız zaten. Buradan. Elini değdirme çok. Buradan. Bir buradan. Tamam. Sen al bakalım. Buradan. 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 Ve buradan. Tamam kaç T L tutuyor? Bir milyar. Bir milyar nasıl tutuyor? Hem e, elli T L tutuyor. Ha, tamam ucuzmuş. Tamam. Hadi giy bakalım. O, o, oğlum şeyi tabağı yedin. Kızım sen de böyle yedin. Aşkım ben bakım yerine geçebilir miyim? Aa hayır. Ne demek hayır? Tamam tamam geç hadi.
Bebeği ben otelde oturacak. Tamam. Oturun çocuklar. Siz de güzel çocukları işe gönderseydi. Oyun parkına. He, tamam. Aşkım sen de eve git. Hmm, temizlik yap. Ne alaka? O zaman kredi kartını sana veriyorum. Kaybedersen vallahi biter. Tamam. Bebeği de al, uğraşmayayım. Ne? Hadi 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 git. Gideyim bari, bebek ağlama. İnga! İnga! Geldim işte bir su. Yeter, bu hayattan bıktım. Malzemeleri burada. Seni de buraya bırakacağım. Sen böyle oynayacaksın. Of, ağlama bir saat be. Allah Allah. Sütünü vereceğim. Bir temizlik eşyası mı giyebilirsem? Yok ya, bunu giymeyeyim. Ama pis bu. Bunu giysem yakışır değil mi? Şimdi başlayalım. Sana gel bakalım kucağıma. Sana bir çizgi film açayım burada. Bir yere otur işte. Buraya otur. Değil mi? Al bakalım kedileri izle. Ee... <laughs> Tamam. Şimdi ben buraları süpüreceğim. Hı, süpüreyim. Hı. Ben bunu niye çalıştırıyorum ki? Elektrik, elektrik süpürgeyi çalıştırayım ben de zamana kadar. Buraları temizleyeyim. Hı, ha. Bunları temizledim. Bunlar hazır. Ben oldum evde ya. Evde kadın ben oldum artık yani. Yani çok zor. Hı. Buraları da sileyim. Ah! Allah. Tamam. Tozları. He. Tableti de temizleyeyim. Bu ne? Ha, aa. O nasıl almış? Boş ver. Bu iyice çalışmasın. Arabaları da aldım. Şeye takmış.
Bunu da temizleyeyim. Tamam. İşim bitti. Hadi bakalım. Emineciğim beni böyle şeylere soktun. Ben hemen bitireyim. Tamam mı Emine? Ben üstümü değiştirdim. Ben de. Tamam Emineciğim. Gördüğün gibi bitirdim. Sen de çok televizyon bilgisayara bakma, tamam mı? Hadi kapatalım. O zamana kadar biz ikimiz kanala abone ve like atmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Görüşürüz.